Merhabalar. Merhabalar efendim. Zülfü Hamit Altın. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine şiirleşeceğiz. Yine güzel bir şiirimiz Nar Çiçeği Düşlerim kitabımızdan. Düşün. Düşün. Geliyor efendim. Bir insan düşün. Yürekten yaralı. Yarınlara hasret. Bir ana düşün. Ağıtlar besleyen yarınlara gebe. Bir baba düşün. Bir baba düşün. Gözü yaşlı, Malta'dan özlemli kadınına hasret. Bir çocuk düşün. Bir çocuk düşün. Tel örgülere takılmış uçurtmasına hasret. Ve bizi düşün. Karanlığın bittiği yolda el ele yürürken ölümüne tutulan oruç gününde bile bahtiyardık. Elimizle taşıyorduk umudu kırılan yüreklere. Hapsedilmiş halkların çığlıklarını yarınlara taşıyanlar bizlerdik. Ve işte bir daha doğdu cellat fırtınalı gecede. Bir insan daha gömüldü. Bu kez ağıtlar değil, zafer çığlıkları yükseldi Munzur dağlarında. Meşaleler yakıldı, halaylar çekildi. Defalarca yürek titreten ağıtlar, şiirler, türküler söylendi. Umuda yolculuğun başlangıcı oldu direniş. Düşün. Efendim, sarmaşığım, sarmaşığım, yanıp yakılmayın. Feryada kulağım sağır. Okuyorum hıçkırıkların dilini. Şakırken çatlamış dudaklarımda özgenin tüm sözcükleri tenimde adın oldu. Sevdam, ruhumun kanayan yeri. Sen, sen ürperişi çiğnenmemiş soluksuz büyüyen sarmaşığım. Yüzünü yüzümün üstüne ser, ger kanatlarımdan beni çarmıha, parıltılarını seyredeyim.
Hayli zaman oldu. Hayli zaman oldu. Çekmecemden çektim göl kıyısındaki öpüşmeleri. Odam sahra çölü. Kurudu dudaklarım, haykırdım. Yanıt yok. Bitikti tümce. Kilitlendi yüreğim, kilitlendi yüreğim. Ağzıma. Pencereden güneşin düşüşünü gördüm. Pencereden güneşin düşüşünü gördüm. Efendim, keyif alıyorsunuz umarım. Şiirlerimiz devam ediyor. Beğenmek ya da beğenmemek değil. Beğenmeyebilirsiniz de buna da ben saygı gösteririm. Ama bir emek var ya, siz de saygı göstereceksiniz. Bunu biliyorum. Kalben biliyorum. Beğendiysek beğendi. Beğenmeyebiliriz. Ama en azından ne deriz? Evet ya, bir çalışma yapmış. Yani abimiz ya da kardeşimiz. Herhangi bir şey ya da Hamido çalışma yapmış. Emek sarf etmiş. Abone olmayı unutmuyorsunuz. Yürekte kalın, dostlukta kalın.